Ve şunu söylemek istiyorum kardeşler. Her ne kadar biz diyoruz ya Allah Azze ve Celle yerleri ve gökleri hak üzere yarattı. Ona ancak kim? İman edenler için bu bir ayettir, bir işarettir dedik. Evet. Neden bunu söyledik peki? Şunun üzerine bina etmek istiyorum. Hani dedim ya biraz önce, Müslüman teslim olan demektir. Gayba iman eden demektir. Biz bugün on dört asır önceki Allah'ın bize indirdiği kitabı okuyoruz. Ve biz buna iman ettik. Allah Subhanahu ve Teala derse ki süt siyahtır, biz bunu böyle kabul edeceğiz. Gözlerimizi yalanlarız ancak hayır, Allah'ın kitabını yalanlayamayız. Allah'a sığınırız ki biz kafirlerden oluruz. Böyle bir şey olamaz. Allah ne dediyse odur. Biz böyle iman etmişiz. Bizim menhecimiz bu. İster insanlar buna gericilik desinler, istersen yobazlık desinler, istersen on dört asır önceki hükümler desinler, ne desinlerse desinler biz böyle inanmışız, teslim olmuşuz. Biz böyle mutluyuz. Onlar nasıl ki günahlarla mutluysa biz de Allah'a kullukla mutluyuz. Kıyamet günü Allah Azze ve Celle aramızda hükmedecektir. Dolayısıyla şunu anlatmak istiyorum. Bakın biraz önce bir örnek verdim. Dedim ki örümcek örneği. Biz bunu bilimle ortaya koyduk ve on dört asır önce bilim yoktu ama Allah Azze ve Celle dişi örümceğin ağı yaptığını Allah Subhanahu ve Teala bize bildirdi. Bunun dışında mesela uzayın genişlediğini Allah Azze ve Celle bize bildirdi on dört asır önce. Bilim adamları denilen bu insanlar daha yeni yeni buldular. Daha bu asrın içinde buldular. Dünya atmosferinin korunmuş bir tavan kılındığını daha yeni yeni buldular. Denizlerin altındaki o dalgaları var ya, Allah Azze ve Celle bize Kur'an'da bildiriyor. Bunlar daha yeni yeni bulmuşlar. Bununla beraber denizlerin birbirine karışmama meselesini Allah Azze ve Celle bize bildirdi on dört asır önce. Bunlar daha yeni yeni söylüyorlar. Yıldızların yörüngelerinden Allah Azze ve Celle bize bahsetti. Bunlar daha yeni yeni söylüyorlar. Daha yeni yeni buluyorlar. Ya Allah Azze ve Celle ben yerleri ve gökleri hak üzere yarattım diyor. Yaratan bilmez mi? O yarattı, biliyor. Hikmetini de biliyor. Her şeyini de biliyor. Sadece sana kapalı olan meselelerde acele etme. Ey kul, ey ateist, ey komünist, ey deist, acele etme. Sadece bekle. Senin bilim dediğin şey, bugün iki tane bilim adamı geliyor karşı karşıya. Biri diyor ki doğru budur, biri diyor ki doğru budur. Ancak üç ay sonra, beş ay sonra, on sene, on beş sene sonra birbirlerini yalanlıyorlar. Yanılmışız, bu böyle değilmiş. Tıpta da bu böyledir. Bu bahsettiğimiz işte yer bilimlerinde, gök bilimlerinde de bu böyledir. Hepsinde bu böyledir. Yanılıyorlar, sürekli yanılıyorlar. Yeni yeni tezler üretiyorlar. Yeni yeni tezler üretiyorlar. Biz de diyoruz ki biz bu tezlerin hepsini attık çöpe. Bizim için bunlar önemli değildir. Bizim için sizin o gericilik dediğiniz, yobaz dediğiniz o kitap var ya, haşa ve kella, o azim olan bir kitaptır. Şanı yüce olan Allah tarafından indirilmiştir.
İşte biz o kitabın içindeki ayetlere iman ettik. Bazı şeyler bize kapalıdır ama günü gelecek. Biz anlamasak da görmesek de belki çocuklarımız, torunlarımız bunu görecek. Diyecek bak sadakallahul azim diyecek. Doğru mu? Azim olan Allah doğru söylemiş diyecek. Bak yine Allah doğru söylemiş, yine Allah doğru söylemiş diyecek. Ancak bunlar hala çeliştirmeye çalışıyorlar. Kusur bulmaya çalışıyorlar ki biz bunlardan olmayalım. Her zaman, her derste neredeyse söylediğim bir söz vardır kardeşler. Yine söylüyorum. Bu kitap muttakilere yol göstericidir. Fasıklara, facirlere, mulhitlere, münafıklara değil, muttakilere, takva sahiplerine, müminlere. Eğer sen muttaki olursan bu kitap sana yol gösterici olur. Ama olmazsan bu kitap sana yol gösterici olmaz diyebilirim.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.